Bugün sizlere çok güzel açma tarifiyle geldim. Gerçekten yedikçe kendine hayran bırakan bir tarif. Ve inanılmaz derecede güzel pişiyor. Tel tel ayrılıyor. Şu şekilde göstereceğim size. Görüyor musunuz hamurun, poğaçanın, açmanın güzelliğini? İçi dışı çok güzel pişiyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yapacaklara, yiyeceklere şimdiden afiyet olsun. Buyurun yapılışına geçelim. Ilık suyumuzu ve ılık sütümüzü katıyoruz. Eğer sütünüz soğuksa suyumuzu sıcak olarak katıyoruz. Bir paket kuru maya ekliyoruz. Kuru mayası olmayanlar bir paket yaş maya da kullanabilirler. Mayamızı ilk önce biraz eritiyoruz içinde. 2 adet yumurtanın sarısını üstü için ayırdım. Beyaz kısmını buraya döküyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağını da ekliyoruz. Maya güzelce eriyene kadar bunu karıştırıyoruz elimizle. Eğer mayayı eritmezsek içinde topak topak ağzımıza gelme ihtimali çok yüksek. Bunlar karıştıktan sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Bir yandan da karıştırmaya devam ediyoruz. 2 yemek kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Birebir yaparsanız çok güzel bir açma tarifi olacak. Yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Çok yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Çünkü poğaçalarda kesinlikle ne kadar ele yapışan yumuşak bir hamur yaparsanız poğaçalar piştiği zaman çok yumuşak oluyor ve çok güzel oluyor. O yüzden unu kontrollü ekleyin. Herkesin unu değişiyor. Ben şu an 2 su bardağı ekledim. Biraz karıştırmak istiyorum. Ne kadar ekleyeceğimizi ben size göstereceğim hamurun kıvamını. Ne kadar ele yapışır da yumuşak olursa hamur, poğaçalarınız, açmalarınız o kadar da yumuşak olacak. Bazı insanlar diyor ki benim poğaçalarım neden tutmuyor, neden sert oluyor? Çünkü o kesinlikle hamurla alakalı. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız poğaçalarınız, açmalarınız o kadar güzel olur.
Beş, beş, ne oldu?
Şu an 3 su bardağı ekledim. Hala un istiyor. Çünkü cıvık hala hamurumuz. Yavaş yavaş kontrollü eklememiz gerekiyor. Acelemiz yok. Yoğurdukça yoğurdukça, kıvam aldıkça, yumuşaklığını gördükçe ona göre un eklemesine devam edeceğiz. Şu an ben 4 su bardağı ekledim. Dediğim gibi unlar kesinlikle de değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden hamurun yumuşaklığına göre ekleme yapalım. Evet. Şu an ben 5 su bardağı ekledim unumu. Şu an hala elime yapışıyor. Ama dediğim gibi bir yapışkan kıvam elde etmemiz gerekiyor. Kesinlikle poğaçaların olmazsa olmaz püf noktası. Böyle bilerek ben uzun çekiyorum ki bütün püf noktalarını size göstermek için. Bütün gençlerimiz, küçüklerimiz daha rahat yapabilsin diye. Şu an gördüğünüz gibi elime yapışıyor hala hamur. Çünkü biz bunu elimize yapışıyor deyip bırakmayın. Un eklemesi yapmayın. Yapışsın. Çünkü kabardıkça kabardıkça biz bunu tekrar tezgaha aldığımızda zaten ununu açmaya devam edeceğiz. Ununu açtıkça da iyice koyulaşacak. Sertermeye başlayacak. Sert olacak. O yüzden sert olmaması için şimdiden cıvık bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Elimize yapışmasında bir sıkıntı yok. Elinize un eklediğiniz zaman elinize yapışanlardan çok rahat bir şekilde kurtulursunuz. Bu şekilde hamurumuzu yoğuracağız. Ağzını kapatacağız. Yarım saat, 40 dakika, 45 dakika mayalanmaya bırakalım. Mayalanma kısmı çok önemli. Şu an hamurumuzu yoğurduk. Tekrar son kere ben size hamurumu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yapışan bir hamur elde ettik. Dediğim gibi bütün malzemeleri benim dediğim kullanın ama unu kesinlikle kıvam bu kıvama gelene kadar kendi ununuzu kendiniz göz kararı ekleyin. Yani 4 su bardağı, 5 su bardağı olmaz da 6 su bardağı olur, 3 su bardağı olur. Sizin ununuza göre değişkenlik gösterir. Ama hamurumuz bu yumuşaklıkta olacak. Görüyor musunuz hamurumuzu? Bu şekilde yumuşak olduğu zaman ele yapışan bir hamur gördüğünüz gibi. Çok güzel bir açma olacak. Şimdi bunu güzelce kapatıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Yarım saat 45 dakika dinlenmeye alıyoruz. Evet, yarım saat mayalanan hamurumuza bakıyoruz. Çok güzel kabarmış. Gördüğünüz gibi hala yumuşacık bir hamur. Bunu hiç şey yapmıyoruz. İlk önce elimizi çok az bir sıvı yağ ile yağlıyoruz. Un kullanmıyoruz artık bu saatten sonra. Unumuzu şöyle toparlayıp havasını alıyoruz.
Tezgahımızı yağlıyoruz sıvı yağ ile. Çünkü hamurumuzu buraya koyacağız. Dediğim gibi artık un kullanmıyoruz kesinlikle. Şu şekilde kalan hamurlarımızı da toparlayalım. Hiç hamur kalmasın. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel yumuşacık bir hamur oldu. Bunu bu şekilde elinizle açıyorsunuz. Merdane falan oklava kullanmanıza hiç gerek yok. Çünkü hamur o kadar güzel ve yumuşak. Çok da rahat açılıyor görüldüğü gibi. Düzenli açmanıza gerek yok. Zaten katlayarak yapacağımız için böyle elinizle gelişigüzel açıyorsunuz. Çok inceltmeyin. Çok da kalın olmasın. Böyle 100 gram bir tereyağımız var. Ama sürülecek kıvama gelince sürelim. Çünkü hamurumuz çok yumuşak olduğu için parçalayıp zedeleyebilirsiniz. Olabildiğince yumuşak olsun tereyağımızı önceden çıkartalım. Sürülme kıvamına gelsin. Bu şekilde her yerine tereyağımızı ekliyoruz. Tabi tereyağı olmayanlar 125 gram kadar bir katı yağ da kullanabilir. Böyle her yerine koyduktan sonra böyle gelişigüzel elimizle tereyağını güzelce yediriyoruz. Dediğim gibi sürme kıvamında olması gerekiyor. Yoksa hamurumuz çok yumuşak olduğu için yırtabilirsiniz, zedeleyebilirsiniz hamurumuzu. Bu şekilde gelişigüzel tereyağımızı yediriyoruz her tarafına elimizle. Daha sonra şu şekilde bu taraftan tutuyoruz. Şöyle yarım kapatıyoruz. Şöyle kenarlarını düzeltelim elimizle. Kenarları düzgün olsun. Yarısını kapattıktan sonra buraya da tereyağı eklemesi yapıyoruz. Şu şekilde koyup daha sonra yedirebiliriz. Bunu da güzelce bu şekilde yediriyoruz her tarafına.
Ondan sonra üstünü kapatıyoruz diğer kalan hamurumuzla. Şu kenarlarını gene düzeltiyoruz elimizle. Hamur yumuşak olduğu için istediğiniz her yöne gidebiliyor. Nasıl isterseniz o şekilde gidebiliyor hamurumuz. Yani yapamam diye sakın korku olmasın içinizde. Kesinlikle çok güzel oluyor. Şu şekilde hamurun görüyor musunuz kabarıklığını? Hamur pufur pufur. Baloncuklar oluşuyorsa bilin ki çok güzel bir hamur oldu. Bu şekilde yapıyoruz. Şu kenarlarını da şöyle birleştirelim. Elimizle şöyle yayıyoruz. Hamurumuzu yayalım. Hamurumuzu yaydıktan sonra bu sefer sadece bir kısmına tereyağı eklemesi yapıyoruz. Yani yarısına kadar. Şimdi göstereceğim ben size ne kadar olacağını. Şöyle katlayabileceğimiz kadar olsa yeterli. Buraya da güzelce tereyağımızı yediriyoruz. Şuraya biraz eksik gibi oldu. Buraları da biraz katalım. Başlarımıza da açık katalım. Daha sonra bu kısmı başından tutup yarıya kadar yaptığımız yeri üstünü kapatıyoruz. Şuralarını elimizle düzenliyoruz. Daha sonra yanlamasını açmaya başlıyoruz. Bu şekilde. Görüyor musunuz nasıl baloncuklar oluştu hamurda? İnanılmaz güzel bir hamur oldu. Elimizle bu şekilde açıyoruz. Açmış olduğumuz hamurumuzu bir bıçak yardımıyla bu şekilde kesiyoruz. Hamur o kadar yumuşak ki kesmekte bile zorluk çekiyorum. Bu şekilde parçalara ayıracağız. Daha sonra açma şekline elimizle vereceğiz. Kesinlikle oklava, merdane hiçbir şey kullanmamıza gerek yok. Kesmiş olduğumuz hamurumuzu bu şekilde alıyoruz elimize. Çok zedelemeden bir ters bir düz şeklinde döndürüyoruz. Daha sonra iki ucunu birleştiriyoruz. Çünkü pişerken açılmaması için. Şekli kendiniz istediğiniz gibi verebilirsiniz.
Bu şekilde fırın tepsimize koyuyoruz. Ama mümkün olduğunca aralıklı yapalım. Çünkü daha bu tepsi mayası vereceğiz. Tepsi mayası verince bunlar daha hala kabarmaya devam edecekler. Şekilleri tamamen kendi istediğiniz gibi sade rulo da yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi bu şekilde döndürebilirsiniz. Şu uçlarını bağlıyoruz. Fırın tepsimizin içine yerleştiriyoruz. Kaç adet çıkacağını ben size söyleyeceğim bu hamurdan. Bu şekilde böyle hepsi bitene kadar yapıyoruz. Şekilleri verdim ben. Bu şekilde aralıklı dizin. Çünkü daha tepsi mayası yapacağız. 2, 4, 6, 8 toplamda 10 tane çıktı benim hamurdan. Kesinlikle 20 dakika tepsi mayası yapıyoruz. Bunun üstüne poşet geçireceğiz. 20 dakika boyunca bekleyeceğiz. Tepsi mayası %100 yapmanız gerekiyor. Çünkü zaten poğaçaların püf noktalarından biri de tepsi mayası. Genelde tepsi mayası yapmadan direkt fırına atıyorlar ama kesinlikle yapmayın siz bu şekilde. Tepsi mayasını katiyen yapıyorsunuz. 20 dakika en az. Bu şekilde poşette tam 20 dakika bekletiyoruz. Evet, 20 dakika tepsi mayasını yaptım. Gördüğünüz gibi daha çok güzel, daha iyi güzel kabardı. Açmalar gerçekten çok güzel oldu. Üzeri için 2 tane yumurta ayırmıştık. Üzerine bir yemek kaşığı kadar, bir yemek kaşığından biraz az olabilir, pekmez ekliyoruz. Pekmez ekleme sebebim, içine çok az da zeytinyağı damlatın lütfen. Pekmez ekleme sebebim üzerinin daha güzel kızarmasına sebep oluyor. Hani pastanelerde yediğimiz poğaçalar, açmalar diyoruz ya, üzerine ne kadar güzel kabarmış diye. Ne kadar güzel kızarmış diyoruz ya. Aslında işin sırrı burada. İçine az biraz pekmez katıyorlar. O da inanılmaz derecede güzel kızartıyor. 2 adet yumurtamızı içine çok az zeytinyağı damlatın. Daha parlak görünmesine sebep oluyor. Bir yemek kaşığına yakında pekmez koyuyoruz. Ve üzerine güzelce her tarafına sürüyoruz bunu, karışımımızı. Fırça yardımı ile poğaça şeylerimizi, hamurumuzu ezmeden, zaten çok güzel yumuşak bir hamur yaptık. Ezmeden şu şekilde dokundurarak her tarafına sürüyoruz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Beğenip takip ederseniz de çok mutlu olurum.
Gerçekten çok beğeneceksiniz. Hatta herkes sizden bunun tarifini isteyecek. O kadar şahane bir tarif oluyor. Ben senelerdir yapıyorum. Daha hiçbir kimse poğaça neden böyle olmuş demedi. Herkes gerçekten tarif istiyor. Zaten bu kanalı açma sebebim de o yüzden. Herkes çok beğeniyor yaptığım her şeyi. Dedim bir de hesap açayım dedim, herkes görsün. Belki bir yerlere dokunurum. Ben böyle TikTok'ta gezerken, sosyal medyada gezerken belki önünüze çıkacak, kalkıp yapacaksınız. Belki buna vesile olacağım. Evet. Şu anda her tarafına yedirdim güzelce de. Üzerine isterseniz susam kavurup koyabilirsiniz. Ben çörek otu koyuyorum genelde. Siz ne isterseniz onu ekleyebilirsiniz. Susam ama susam koyarsanız kesinlikle ilk önce tereyağında güzelce kavurun. Daha sonra üzerine ekleyin, daha lezzetli oluyor. Evet, hazırladığımız hamurumuzu önceden ısıttığımız 170 derece fırında üstü altı kızarana kadar pişiriyoruz.